Keyword.
Title.
Kafam karıştı. Ay ben gidiyorum.
Bana off the 3, 2, 1. Merhabalar, bugün Veritas'ta telepati oyunu oynuyoruz. Ekip arkadaşlarımıza verdiğimiz harflerle bir kelime tahmin etmeye çalışacaklar. Bakalım ne kadar fikirleri, zihinleri ortak çalışıyor. İlk harfimizle başlayalım. Samsun'un S'si. 3'ten geriye sayacağım ve aynı anda bu kelimeyi söylemelerini isteyeceğim. 3, 2, 1.
SEO.
Yok artık.
Yok artık.
3, 2, 1.
Search Console.
CLS.
CLS C ile başlamıyor mu?
Bize o C ile başlıyor. Kafam karıştı.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
İkinci harfimizle devam ediyorum. İkinci harfimiz Bolu'nun B'si. 3, 2, 1.
Ay aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Backlink.
Ay ben gidiyorum.
Bana off the record çekimden önce dedi ki B harfini söyleme, sabahtan beri backlink çalışıyoruz dedi.
Memnun oldum.
B harfini söyleme biliriz dedi. Bir sonraki harfimiz Kastamonu'nun K'si. 3, 2, 1.
Keyword.
Keyword.
Son harfimiz Trabzon'un T'si. 3, 2, 1.
Title.
Title. Tamam, okey bile.
Tebrik ediyoruz.